Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Hep kamera arkası dediniz. Bugün kamera önündeyim. Ama görüyorsunuz. Nasıl besliyorum görüyorsunuz bakın. Bunlar benim başıma da çıkmasa, yüzüme de çıkmasa. Dudağımı ısırıyor bazen, dudağımı ısırıyor. Ha. Ne yiyorlar? Salam yiyorlar. <laughs> Deli oluyorlar buna, deli. Gel, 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 gel şapkalı gel. Gel. Gel hadi gel buraya, gel buraya. Bu horoz bence ha.
Olabilir. Hep ayrı dolaşıyor zaten.
Şöyle bunu yaklaştırsana şapkalıyı.
Geliyor ya.
Ha, horozuma. Aa.
<laughs> Bak nereye çıkmış.
Daha çıkar çıkar daha. Ha. Ha, ha. Ha. Yüzümü çizdi.
Hadi.
<laughs> Bu da bu en çok bana düşkün bu. Bu hiç peşimden ayrılmaz.
Beyaz.
<laughs> Ha.
Talih kuşu kondu.
Ha. <laughs> Ha, hadi. Aman yüzüm ha. Hadi çık.
Tırnakları çizmesin.
<laughs>
<laughs> Aklımdan geçen şeyi yapmaz inşallah.
Gel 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 gel. Sarı. Gel sarı gel. Gel. Bugün güzel bir köy hayatı ama yemek falan yok arkadaşlar. Bugün kek videosu var. Bahçemizde hem sohbet, muhabbet hem de kek yapacağız. Ablam, Şule, bir de Hazal.
Bunları salama ben alıştırdım. <laughs> Mustafa yemiyordu, bunları atıyordum. Nasıl oldular?
Maşallah ya. Baksana. Eski hallerini hatırlayanlar vardır.
Küçüklerdi.
Aa, elimi hepsini çizdiniz ha. Ama çok sıcaklar ya sıcak şeyde. Ha bitti.
Hıh, kaçtı. Bak şimdi onu kovalayıcılar.
Bakın neydi ne oldu gördünüz tombillerimi. Neydi bu işi ne oldu? Sıcak mı hava? He? Nereye gitti öbürleri?
Arkaya gittiler.
Hadi bak. Hadi bitti.
Hayır. Hayır al.
Yok yok bozmayın yok. Hazal nerede? Hazal da gelsin Hazal.
Oraya karşıya götüreyim ben.
Şimdi hep yorumlarda Hazal vardı. Kek yapacak diye. Evet eşarbını da var Hazal bakın. <laughs> Biraz çekiniyor ama.
Hasret Mira'yı unutmuşlar burada.
Aha tek kalmış burada Hasret Mira.
Ekmek düşmüş bak orada.
Bu kızı niye burada bıraktınız böyle tek?
Al. Al bakalım.
Aha Senem Sultan telefon çalıyor. Kestik. Ha. Abim de konuşuyor. İstanbul'dan abim arıyor.
Sussunlar diye. Ne yapayım, mecbur veriyor. Sus, sussunlar diye, yoksa yüreğimizi yakıyorlar çocuklar.
Bye. Bye bye.
Vallahi ne yapacağız? Ha, tabak pişirdik, yemek yedik.
Ne güzel oturmuş.
Çay koyduk, çaydan verdik.
Az kaldı de az kaldı. İstanbul'dan gelmelerine az kaldı.
İyi mi burası?
He güzel, burası daha iyi. Serin.
Açayım mı büyüklüğü? Dur biraz açayım.
Nereye? Nereye böyle? Evet malzemelere getir. Hadi bakayım Hazal. Kekimizi yap da yiyelim. Üzümlü mü yapıyorsun? Neyli yapıyorsun?
Neye? Tamam mı?
Keki neyli yapıyorsun? Üzümlü. Hadi bakayım.
Hayır.
Aman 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 yumurtayı hepsini bak kırarlar ha.
Kalmadı, yumurta kalmadı. Her şeyle oynuyorsun.
Hasret Mira'yı da getir Hazal. Orada daha iyi. Burada korkuyorum o şeyden arkaya markaya düşer.
Bye bye. Ay oğlum olmaz burada. Ay bunda yağ mı varmış?
Burada yumurta var. Acaba kedilerin yumurta var mı?
Onu şöyle bu tarafa al.
Evet. Ne?
Bunlar devirir bunlar.
Zaten yağ döktüm.
Ben çıkarttım da bunu.
Evet sen gel yanımda otur. Birinci şefimiz sen ol.
O yağı da oradan al.
Aldım.
O birini.
Anne yumurtayı alacağım.
Anne ben su istiyorum.
Git, git sana şey versin. Hala mutfakta. Halaya söyle sana su versin. Hadi. Hadi koş. Halacığım de bana su ver.
Önce ben.
Önce ben. Gel Hazal otur.
Evet Hazal'ı şöyle bir e, kenara doğru alalım. Evet Hazal.
Ben sana yardım edeceğim sadece. Sen yap.
Şimdi annem de gelir. Annem bu işlerde uzman.
Evet.
Biz küçükken hep annem bize kek yapardı, pasta yapardı. Biz doymazdık.
Ya ben?
Evet tamam iyisin ama ablam her şeyin bir ustası var. Ablam başka.
Ablası çok iyi.
Kek yap gerçekten bize eskiden öyle kek yapardı. Durmadan bir de e, ablam kendisi severdi keki. Yaptığı zaman da hep böyle arka arkaya değişik değişik çeşit çeşit yapardı. O zamandan beri ben İstanbul'dayken geldiğim zaman da her zaman ablama derdim, abla dedim pasta yapsana bize, kek yapsana geldiğimiz zaman. Zaten biz gelmeden Allah razı olsun hemen yapardı. Kekimiz, pastamız hepsi hazırdı.
Sürekli.
Efendim?
Gitti bıçak aldı.
Aba, hayır.
Aman ha. Nerede aldı?
Versene o lastiği bana iyi.
Geliyor.
Ne diyor?
İnsana Niki diyor.
Söyle bakayım, gel gel söyle. Ne diyor?
İnsana Niki söylüyor.
Ne söylüyor?
Bak git baba. Bak.
Hadi gel söyle. Ne söyledi bana Yiğit?
Bak.
Bana ne söyledi?
Bak baba ben bunu patlatacağım.
Ne yap? Aba nasıl yaptın onu? Bir daha yap bakayım.
Yapacağım.
Hadi yap. Aha.
Eyvah.
Eyvah, vay canına. Hadi.
Bakın.
Aa, nasıl yaptın Musti?
Ben balonun içine patladım ben.
Ne yaptın?
Ben bunu balona ne? O da ben böceğin altında duydum.
Vay canına de bakayım.
Ay canına.
Vay canına.
Bak da bak.
Musti saçların hep şey yapmış ha.
Oho. Ben şimdi bunda var.
Gel hadi gel, anne gel kek yapıyor gel.
Hı?
Gel anne, anne gel kek yapıyor.
Bu kalıyor.
Sen de yapacaksın mı kek?
Vay canına Mustafa, vay canına. Bak baba ben bunu yapacağım baba.
Hadi gel gel. Hadi gel. Oo vay canına.
Vay canına.
İşte üzümlere bakın arkadaşlar nasıl olmuş.
Anne. Baba! Baba!
Siyah üzüm. Bakın. Bak mı istiyor? Oo, vay canına.
Baba ben de yiyeceğim alacağım.
E ben yetişemem ki buna şimdi.
Ben de yiyeceğim alacağım.
Şimdi eşki eşki bu.
Ben de alacağım.
Gel. Eşki yaparsın bile. Eşki yaparsın.
Hı?
Şimdi yenmez. Biraz daha olsun ondan sonra.
Hı?
Biraz daha olsun ondan sonra.
Baba! Baba! Baba!
Efendim.
Bak.
Ha baktım. Aba ne yaptım işte gördünüz mü siz?
Koş elek var bir tane, annen sana eleği versin gel. Bu unu da elemeden koymayalım çünkü başka yemeklerde yapıyoruz ya.
Onların civcivlerin altında.
Elek vardı, kırmızı elek bir tane al gel koş. Ben bunu şişireyim biraz.
Bak baba. Yumurta yapıyor.
Oo vay canına.
Vay canına.
Ne yapıyoruz biz? Pasta yapıyoruz.
Pasta yapıyor.
Söyle bakayım o vay canına.
Niye öyle konuşuyorsun? Düzgün konuş.
Civcivlerin altında koymuş şimdi.
Civcivlerin altına yumurtasını kırmışız.
Bu nasıl olmuş böyle ya?
Neden
Allah Allah.
Vay canına.
Oo vay canına.
Baba!
Heh.
Bak. Sana bir şeyler göstereyim.
Ne söyleyeceksin söyle. Oo vay canına.
Vay canına. Vurdu bana.
Heh. Oo vay canına.
Abla onu eleyeceğiz. Onu kırmızı bir tane elek olacak orada.
Senem Sultan nereye kaçtı?
O telefonla konuşuyor.
Baba! Baba.
Heh.
Ne kadar ses yüksek.
Sana bir şeyler göstereceğim.
Hadi göster. Oo vay canına.
Vay canına.
Oo vay canına.
Bak. Şimdi şeker var.
İçinde şeker var.
Baloncuk o baloncuk.
O balonu.
Evet. Kabartma tozlarını da.
Hasret.
Ne yapıyoruz biz Mustafa? Kek yapıyoruz.
Evet.
Kek yapıyoruz. Kalp değil, kek.
Kalk değil.
Hasret mi lan?
Kıskanç ya Mustafa, hemen kıskanıyor bak.
Ne?
Öyle bunu baloncukunu.
Bir şey olmaz.
Öyle mi? O benim baloncuğumu.
Annem de utanıyor.
Anam olmuş.
Şöyle kenarları ver alayım. Topak topak olmasın.
Yapayım. Alo. Alo.
Sade mi yapalım, biraz kakao karıştıralım mı?
Kakao kek bence ya böyle desenli yapalım.
Bunu sade yapalım. Başka bir tane yapınca da kakaolu yaparız. Üzüm de var ya içinde.
Bilmem desenli
Öyle mi?
Biraz daha koyalım.
Burada çok şey var mı?
Tutucu sen. Aa düşer düşer düşer.
Haset Mira.
Bu arkaya markaya düşer ha.
Bak bak Mustafa da böyle yapıyordu bak.
He.
Hatırlıyor musun? Hadi çık Hasan. Öyle değil, böyle böyle. Tamam yeter oğlum.
Kaşık. Şey işte.
Sen bunu böyle tut. Hasrete nasıl bakıyor?
Hı.
Hayır ama. Hasret kavga yok.
La ilahe illallah Seyyidina Muhammed Resulallah.
Baba. Mustafa'yı parçaladı. Hadi hadi. Yapma anneciğim. Abi o abi abi. Anneciğim bebek o bebek. Otur yanında.
Selam Sultan oğluyla konuşuyor. <laughs> Hadi bakalım Hazal.
Bakalım ha, ha nasıl onay alacaksın kaç? On üzerinden kaç alacaksın?
Bakalım yorumlar nasıl gelecek? Güzel mi gelecek? Beğenmedik mi diyecek.
Bu piştiği zaman böyle içini açacağım, göstereceğim. Bakalım nasıl gelecek.
Baba ben de kek.
Sen hızlı hızlı çık ki şey olsun.
Hadi gel sen çek.
Balon
Ben de kek.
Hadi gel çek.
balon olsun. Daha iyi kabarır. Aynen.
Hadi çek. Hadi konuş.
Aşat Nina'yı çekeceğim.
Ha. Başka kimi çekeceğim?
Aha hırpmıyor.
Düşersin de düşersin.
Teşekkür.
Yapma de otur.
Yapma artık.
İnşallah güzel yaparız. Hasret. Böyle yap böyle hasret. Yap. Bak.
<laughs>
Yap.
Be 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 be.
Mustafa kızın elindeki oyuncakları aldı.
Be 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 be.
Bakayım.
Hemen kıskandın ha, hemen kıskandın.
Aynen oldu. Al bunu dök şeye. Tepsiye güzelce. Dökebilir misin?
Bak seni yeni yapıyor bu.
Korkma dağılır o. Sen dök.
Evet.
Bekle ben çekeceğim.
Heh, tamam ben çekiyorum, hadi sen çek.
Aşat Nina. Bak sana çekiyorum.
Ya dedim ya bak seni çekiyor.
Hı. Hı. Hı.
Ve köy evimize arkadaşlar gördüğünüz gibi buzdolabımızı da koyduk. Bak çocuklardan alışmış durmadan mamuş dayı mamuş dayı.
Doldu neyin
Bak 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 sese bak.
He he. Alışık çocuklar ha.
He. Ha baba. Bu buzdolabının içindeki suyu mu yani bu anne?
Annem bu suy suy.
Yıkadım ya.
O
İçinde.
Temizledim.
arkasında şey oluyor ya.
He.
Pası var bunun, ben dökemedim. Gücüm yetmedi.
O tasın içine su gölleniyor.
He.
Su göllenince o tas da içinde demir var.
Aha.
O demir paslı oluyor, böyle oluyor işte. O dökemedi, onu eğirseydi dökülürdü.
İşte bakıyorum da böyle şeysiz kapaksız ne kadar şey görünüyor ya.
E tamam, yarın inşallah kapaklar da takılır Allah'ın izniyle.
He. Kap.
Yarın hepsi kapanır, ne güzel olur.
E, eskiden zaten kapak var hep böyleydi. Raftı sadece.
He, eskiden raflara koyardık.
Efendim. Suyu gördün mü nasıl oldu suyu?
İşte diyorum aşırı tazikli ama.
Ne güzel işte, tam istediğim.
He. Daha iyi.
Bu.
Ben çok seviyorum. Böyle az bırak.
Çoğu diğer diğer şekilde daha az akıyordu.
Ben çok sevmiyorum böyle. Ben çok hızlı oldum, sevmiyorum.
Bir de senin aşağıdaki çeşmeyi değiştirmemiz lazım.
Diğer şekilde daha az daha az. Burayı
He, bu
Soğuk su
komple
tarafta.
kapanmıyor.
komple şey burası çok kötü oldu.
Aynen.
Kirli de işte sileceğim bir baştan da.
He, çok kötü oldu.
Ben önce kafasını alayım. Kaynasın bakayım, çok güzel.
Aşağıdan zile basıldığı zaman yukarıdan duyulmuyor fazla.
Duyuluyor, ben basmıyorum çocuk uyanmasın diye.
He, çok çok az duyuluyor.
Ee, oğlan uyanıyor ya sabahleyin. Onun için şey yapmıyorum. Bak şöyle yenge diye bak.
Bak he, çocukların dediğinin aynısını diyor.
He? Ne?
Çocukların söylediğinin aynısını söylüyor.
Ne oğlum?
Bak oraya, ha oraya da bak, oralar da hep leke.
He.
Oraya götürdünüz mü? He, orası sileceğim.
Yok orada durup ya. Bunları da kaldır iyicene sil buraları.
He, sil buralara bir aşağı gidek, sen gelirsin sonra.
Bes leke kalmasın o derz yerleri kızım. Bak şu derz yerlerine biraz daha sil.
Ama çok kötü olmuş. Bayağı bir akmış bu ya.
Buraya.
Bahçeye anne yine suyu bırakak mı biz?
He?
Bahçeye yine su bırakak mı?
He bırakacağım zaten işte.
Tamam neyse şöyle burayı halletsin, biz bahçeye suyu bırakalım.
He halletsin gelsin. Çayı koyu koyak.
Ve domateslerin son sulaması oluyor bugün akşama doğru. Bir on dakika on beş dakika bir sulama oluyor. on dakikada zaten hemen suyu çekiyor kendisine. Suyla ilgili e, yorumlarınız vardı arkadaşlar. Yorumlarda ise maşallah ne kadar su bırakıyorsunuz filan filan. Arkadaşlar bak, köy bahçesini köyde su olmazsa olmaz. Bu bizim bıraktığımız bu su hiçbir şey değil ki. Tarlaları bir görseniz tarlalarda neler var. Yani bir tarlada bunun beş katı gördüğünüz. Tarlada beş katıyla belki on katı su. Yani köy gibi bir yerde e, hiçbir yere kıyaslamayın. Burada su olmazsa burada hayat olmaz. Yani buralar zeytinler özellikle çok su emer. Bu zeytinlerin bir şeyi. Ha, bu videolarda da belki çok sıklıkla görüyorsunuz. Çünkü neden? E, ben sulama olduğu zaman özellikle videolarımı çekiyorum. Bu şekilde sizlere paylaşıyorum. Yani normalde her gün her gün her saat gibi bir sulama yoktur. Onu da hatırlatalım. Bu buradan anne bir gitti mi?
He, yok daha.
Oradan dağılır zaten.
Daha yok tamam mı? Ağaçların altını da dolduruyorum ya.
Buradan ben batacağım. Ey maşallah. Kabaklar hep gizleniyor. Hep gizleniyor.
Neye?
Bakın maşallah. Gizli. Evet gizli.
Olmaz zaten bunlar.
Bakın maşallah.
Demek ki kurtlamış ya ondan.
Bu bayağı bir gelişti. Bayağı bir gelişti.
Tamam mı? Sessiz olur musunuz biraz?
Evet.
Ben de çay istiyorum.
İşte Hazal'ın kek yaptı sonunda.
Evet, üzümlü keki. Çok güzel yapmış.
Yorumları yaptınız. İşte.
Ya, dayısı gelince de dayısına da yapacağız üzümlü kek. Tamam mı? Tamam. Teyzen gelince. Nenesinin çiçekleri.
Bakalım beğendiler mi Hazal?
Hı.
Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne?
Hazal'ın keki nasıl olmuş? Bakın.
Bak dayısı önce sen tadına bak.
Hı, aha, baktım. Hı hı. Evet, kaç üzerinden?
Allah sana gelsin.
on üzerinden kaç vereceğim Hazal, bekle.
Gel veriyorum. Oğluma da vereceğim.
Nene. Nene. Nene.
Dur hele dur şey.
Nene.
Ha.
Hmm.
Ben de çay istiyorum.
Dur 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 al yiğidim. Ha, hadi otur oraya.
on üzerinden on Hazal.
Otur oraya al. Hadi ye.
Nene.
Eline sağlık.
Ha baba.
Afiyet olsun.
Ben de çay istiyorum.
Evet, herkesi bekleriz Hazal'ımızın kekinden <clears throat> yemeğe.
Gel oğlum gel sana.
Herkesi bekleriz.
Söyle Hazal, istemiyor mu kimseyi?
Gelsinler gelsinler.
Nene ben bundan istiyorum.
Hı.
Bunu.
Gel otur şuraya.
Çayımız da hazır.
<clears throat> Otur oraya. Hı.
Ve arkadaşlar bir videomuzun daha burada sonuna geldik.
Tamam otur.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Yok çöpe atma.
Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
<laughs> Neyse. Bırak oğlunu, nene bana çay da ver.
Nene ben çay bunu istiyorum.
Tamam oğlum.
Tamam, başka bir emriniz var mı beyefendi?
Ben de istiyorum.
E tamam sana da.
Başka senin bir emrin var mı beyefendi?
Önce ben. He. Önce ben.
He.
Ha nene.
Önce ben.
Önce ben. Bak.
<laughs> Ha döktü. Ö, onu alma alma alma.